Evet arkadaşlar, iyi günler. Bugün sizlerle tekrar birlikteyim. Umarım bu kanalımızda daha iyi videolar çekerim ve daha iyi ileri giderim veya siz beni daha çok desteklerseniz daha iyi bir yere gelirim inşallah. Bu yeni kanalımızda ee, umarım ee, diğer kanaldaki gibi bir kapanma söz konusu olmaz inşallah.
Bütün karargahları ele geçirin ve koruyun.
Konuşmaktan zıplayamıyorum yani, siz düşünün. Evet arkadaşlar, şu ilk silahımı ele Bir de şöyle bir tane silahım var elimde.
Kırmızı takım bir karargahı mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Ee, ne oldu ya?
Kırmızı takım ilk kaybını Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Adam sana.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Evet arkadaşlar, şu an videom sanki tuhaf ya. Şu an biri vuruyor, biri kaçıyor, biri arkadan yapıştırıyor sanki. Yani ne olduğunu hiç kimse anlamıştı.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Nasıl bir iş ya? Şuna bak.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Şu an biri arkadan gelmiş geçiyor diyorum ama ki bu adam hiç hayırlı bir yere gitmiyor.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Evet arkadaşlar, umarım
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
umarım güzel bir video olur. Ee, şu an o da çok kalabalık değil. Çok da kalabalık olmasını istemiyoruz. Şu an maviler götürüyor. Neler olur kim bilir. Keşke keşke falan. Ne oldu lan? Zayıf mı? Yok, zayıf olmaz.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Bu neydi ya? Ya gerçekten bu dirilişler çok güzel de.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Çok böyle değil mi?
Tam kafadan. Savaş kurdu.
Arkadaşım bir tane vurdun yetmiş üç can kaldı.
Kral öldü.
Ayıp ya.
Yaşasın yeni kral.
Yeni kral mıral değil. Krallıkla alakam yok benim. Ee, şurada güzel bir banner var.
Son bir dakika.
Şu an aşağı gitmeyin. Nerede tırsmıyor değilim ben. Aşağı gitmeye değil.
Kırmızı takımın daha çok. Tam kafadan.
Hadi gidelim hadi.
Süper kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
beşte bir.
Evet arkadaşlar, hmm, yeni açıldığı kanal bilmiyorum ya. O kadar emek boşa gitti. Herkes videoyu bıraktığımı düşündü.
Son yirmi saniye. Kırmızı takımın daha çok karargahı.
Biraz sakin ya, bak adamı vurdum kendi kendime.
Büyük kurt.
Olan adamı oldu yani.
Kral, kral benim.
Ayıp değil mi? Bak kral da benmişim. Yani öyle herkes konuşuyor, araya giriyorsunuz ya, biraz sakin ya. Şurada adam akıllı oynayın ya.
Son on saniye.
İki kişi geliyorsunuz ya. Allah Allah, ayıp değil mi? Tek tek gelin bak, adam seni vur. Adam vur.
Sinsi atak.
Bak.
Savaş kurdu.
Adam da vuramadı.
Kral öldü. Yaşasın kral, yeni kral benim.
Şöyle bir aşağı iniyoruz.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Ya karargahı ele geçirmişiz ya.
Görev tamam. Kazandık.
Uuu. Evet arkadaşlar, bu arada takipte kalmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Destek olun. Destek olun.
Bütün karargahları ele geçirin ve koruyun.
Evet, Lin gidiyor. Raşit ya, anlamıyorum. Bari setiniz yoksa neden çıkar?
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Kırmızı takım bir karargahı, Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Aa, bana destek oluyor arkadaşlar. Ele geçirdi. Her neyse, şurada şunu yapıyor.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Ele geçiren geçirene buradan buz bir şeyler fırlattı ama herkes bir
Mavi takım ilk kaybını.
adamı yere yapıştırdı.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Bir bir şey ele geçirdi.
Kırmızı takımda ölen yok.
Buradan ayı geliyor. Kıymetini bilmiyor.
Tam kafadan.
Keleşi aldık.
Büyük kurt.
Adam avlıyoruz. Sanki doğuda
Her iki takımın da eşit sayıda karargahı var.
Yeter lan. Görecek.
Tam kafadan. Sinsi atak.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Savaş kurdu.
Adamlarla. Vallahi ayı alıyoruz ya.
Süper kurt.
Gerçekten bu silah da çok güzel arkadaşlar da. Sadece bu silahın kötü yanı aşırı sekmesi. Gerçi keleş bu. Keleş seker yani. Neden sekmesin ki? O kadar güzel bir video olacak.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Benimse bence e, klavyenin sesleri gelecek. Çünkü resmen abanıyorum arkadaşlar.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Abanıyorum.
Beni koruyun.
Bir moruk. Bir moruk adam vurdu yani. Ne yaptı ne etti vurdu yani. Helal olsun diyelim adama. Çok uğraştı. Sağdan vurdu, soldan buz attı, oradan bir şey yaptı.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Girmiş araya.
Büyük kurt.
Ne yaptığı belli değil.
Biliyorum. Ee, şu an D, D temiz gibi duruyor. Yok, kendini yere attı.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Bir tane deli geliyor.
Son bir tam kafadan.
Şu an neler oluyor bilmiyorum.
Süper kurt.
O oradan bana vuruyor. Niye? Ya ne kadar konuştum ya. Biraz sus. Öf. Adamlar oyunu oynuyor.
Sinsi atak.
Buna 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 bunun ya.
Büyük kurt.
Buna A K kırk yedi derler. Geç şuraya.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Adam tüfekle vuruyor ya. Nasıl bir tüfektir ya? Ya ben neden aşağı düştüm ya? Benim bu frenler neden çalışmıyor? Her neyse arkadaşlar.
Son yirmi beş.
Bak.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Kırmızı takım tabii ki ele.
Görev
U T X dostum, U T X nedir ya? U T X gerçekten yani alınmayın ama U T X artık basit kalıyor kurtlar için. Bilmiyorum yani sizin için iyi gerçekten, bence de iyi bir silah ama ne bileyim eşit sayılmıyor bunu alınca.
bütün karargahları ele geçirin ve koruyun.
Tamam, onlarda da takla var, alabilirsiniz ama ne bileyim U T X kullanmak, mesela benim U T X'im olduğu halde kullanmak istemiyorum çünkü bana çok basit bir silah.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım tam kafadan verdi.
İlla daha iyi mesela bakın.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Şuna bak, gelmiş burada neler yapmış.
İlk kan. Kırmızı takım tam bir karargahı ele geçirdi.
Kafadan. Şuna bak, takmış dövme.
Sinsi atak. İkili kom.
Allah Allah.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Ya adam karargahı ele geçirmiş hele hele. Siz neyin derdindesiniz? Koş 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 koş. Önce bir gerimek.
Tam kafadan. Süper. Mavi takımın daha çok karargahı var.
Bak dostum bana kaç. Nereye kaçtı ya? Haritayı terk ediyor resmen ya.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Oyun oradan bir şeyler yapıyor. Nasıl bir hayalettir ya arkadaşlar. Adam demek ki oha.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Tam kafadan.
Vay be.
Büyük kurt.
Anca uzun anca. U T X. Ya adam haklı da tam da değil yani.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Size de gerçi şartlar eşit değil. Mesela daha eğlenceli nasıl olabilirdi?
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Böyle herkes M dört alabilirdi. En, en eski gibi mesela. Ee, eskiden olduğu gibi hiç kimse dövmeye takmayabilirdi. Ben mesela ilk dövme gördüğümde vay be dedim, bu kadar sağlam mı? Ve hayaletler eskisi gibi kırk beş yedek canla gidiyor.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Mesela ben hayalette buradan buraya düştüğümde canı gidiyor diyor. Nasıl bir hayalet ya? Geldi ya. Arkadaş. Kara deli diyor. Harbiden de deli ya. Arkamdan geliyor durmadan. Sen benimle derdin ne ya? Anlamıyorum ki. Evet arkadaşlar. Tekrar tekrar söylemek zorundayım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum.
Son bir.
Gerçekten
Mavi takım bir karargahı, kırmızı takım bir karargahı ele kafadan.
Sinsi karargahı Tam kafadan.
İkili combo.
Kara deli.
Kan.
Girmiş. Oha gel. Heh. Ne oldu yani siz bunu yaptınız, ne oldu yani? Elinize ne geçti? Ben yanlışlıkla kaldım. Bak benim bu kapıyı kıracağım bir gün arkadaşlar.
Karşılaşma başlıyor.
Vurun şurayı kırın ya. E girsene. Girdi. Girdi, niye girdi? Ya bilmiyorum. Hamadam.
Kırmızı takımın daha çok karargahı.
Sen nasıl bir odunsun ya?
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Geri çekil.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Tam kafadan. Sinsi atak.
Wow.
İkili combo. Savaş kurdu.
Gerçekten çok iyi de C'yi nasıl verdik yani?
Tam kafadan.
C olmazsa olmaz.
Üçlü combo. Son on süper kurt.
Süper. Evet arkadaşlar şu an burayı korumak zorundayım yani. Buraya oturup çömelmek zorundayım. Yatayım hatta ben buraya karargah vermemek için. Adamlar E'yi alıyor. Heh.
Karşılaşma başlıyor.
Ne yaptık ne ettik, öldük yine. Sen ne yaptın?
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Görev tamamlanamadı.
Tamamlanamadı.
Kaybettik.
Tamamlanamaz tabii. Nasıl tamamlanacak? Ben oraya yatın dedim. Ben B'ye yaptım. Adamlar bir türlü E'yi alamadı arkadaşlar. Var mı böyle bir şey? Ya Ali biraz nefes al. Şu an çok susadım. Ciddi derecede.
Bütün karargahları ele geçirin ve koruyun.
Evet. Evet, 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 evet. Koş, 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 koş. Heh, hiç A'yı da almıyor zaten.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
En son B'yi almış.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Ele geçirin tabii.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ya bir kamyon üstüne mezar mı?
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım bir karargahı ele bir karargahı ele geçirdi.
Alırım ben. Ay gerçi hayalet sen değildin değil mi? O delim de benim. Delim. Adam bir vuruş canı varmış garibim.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Heh, yine deli geliyor. Deli, deli nereden geldi ya? Hayalet, hayalet. Ah hadi ah. Vallahi heyecandan şaşırmışım.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Şu an klavye öyle bir sert vuruyorum.
Savaş kurdu.
Wow, hadi aşağı inelim. Ayı, ayının peşine gidiyor.
Tam kafadan. Süper.
Yani ayıyı aşağı attık. Bilmiyorum. Adam acaba bize çok kızdı mı kızmadı mı bilmiyorum ama oo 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 burada bir şeyler oluyor. Buralar çok karışık dostlar. Benim rakibim de oradaymış.
Kırmızı takımın daha çok. Tam kafadan.
Benim rakibim de biraz
Sinsi atak. Kan. Rakiplere tam kafadan.
ayının resmen ağzının içine şu gördüğünüz kurdu soktum yani.
Sinsi atak. Canavar kurt.
Yani taktım içine kaldı öyle. Arkadaşlar bence videoyu çok da uzatmayalım.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Karargahları alıp bitirelim yani. Çok da uğraşmayalım. Git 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 git. Aa, ayı geliyor, ayı geliyor, ayı geliyor.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Ayı geliyor. Dostlar ayı geliyor.
Tam kafadan.
Wow.
Ölüm kurdu.
Adamı hiç fark etmedim çünkü adamlar hakkıyla oynuyorlar. Üç kişi beni, biri beni konuşturuyor.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Son bir dakika.
Biri bana duvardan tırmanıyor. Bir de ne yaptı belli. Şu hadi aşağı inelim.
Tam kafadan.
Pardon, niye böyle geçti?
İkili combo. Savaş kurdu.
Wow, arkadan bir şey vurdu bana ya. Ne yapalım? Adamların az da biz topuzuna vurmadık. Biraz da onlar vursun ya.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Olur böyle şeyler. Kırmızı takımın daha çok karar karargahı var. Pardon. Ee,
Son yirmi beş saniye. Sinsi atak. Büyük kurt.
adamsın be ya, adamsın adam. Batı. Helal olsun sana dostum. Şu an sanki bir şey ama şuradan bir çizgi geçmiş böyle.
Son on saniye. Kırmızı takım bir karargahı ele.
beş saniye. Dayanın. YeTTİM gari. Dal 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 dal.
Görev tamam.
Resmen yakalambaç oynadık. Her neyse arkadaşlar, tekrar ve tekrar söylüyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Yeni kanalımız hayırlı olsun. Videolar devam edecektir. Teşekkür ederim. Saygılarımla iyi günler arkadaşlar.